Evet değerli dostlar, bu videomuzda da Hristiyanlık üzerine biraz hasbihal yapacağız. Geçen bu video serisinin birincisini çekmiştik. Şimdi ikinci videoyu çekiyoruz. Bu ikinci videoda konumuz Hristiyanlıkta İsa'nın yani Yeşua'nın Tanrı'nın oğlu olup olmadığı meselesi üzerine biraz duralım. Şimdi e, Hristiyanlığın en e, kritik konularından biri, belki de e, yani e, eğer Hristiyanlıkta bir e, dezenformasyon varsa, dejenerasyon varsa, dezenformasyon ve dejenerasyonun e, en belirgin bir şekilde kendini gösterdiği alan e, İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğu hususudur. Bir kere e, burada çok ilginç bir şekilde aynı süreç e, İslamiyet'te de yaşandı. Evet, İslamiyet'te hiç kimse e, Muhammed'in Tanrı'nın oğlu olduğunu söylemiyor ama e, kainatın efendisi, e, alemleri yüzü hürmetine yarattığı e, varlık, efendim e, e, Habibullah yani Allah'ın sevgilisi gibi nitelemeler de aslında e, tıpkı İsa'nın e, Tanrı olduğu tezinin e, ortaya konulması örneğinde görüldüğü gibi e, Muhammed'in de aynı e, süreçlerden geçirilip neredeyse e, Tanrı ilan edilme noktasına getirildiğini bize gösteriyor. E, bir kere şunu kabul etmek lazım. E, Tanrı tektir. Yani Tanrı diye bir şey varsa eğer, bu zorunlu olarak tek olmak zorundadır. Çünkü e, Tanrı gücünü paylaşamaz. Tanrı eğer Tanrıysa gücü ve e, bir takım özellikleri sonsuz, sınırsız ve paylaşılmak olmak zorundadır. Yani e, Tanrı e, diye bir şey varsa Tanrı gücünü paylaşmaz. Paylaştığı zaman zaten Tanrı olmaz. Çünkü e, paylaşılan güç sonsuz değildir. Paylaşılan güç sonsuz değildir. Eğer paylaşılan güç sonsuz değilse, sonsuz güce sahip olmayan bir varlığın da Tanrı olmasından bahsedemeyiz. Ee, Tanrı eğer Tanrıysa yarattıklarının hiçbirine benzememesi lazım. Çünkü o e, Yaratılmamıştır. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Hiçbir şeye benzemez. Yaratılmışsa eğer, Tanrı yaratılmışsa Tanrı olmaz zaten. Yaratık olur. Ee, başkasına benziyorsa, başkasına benzediğinden dolayı onu da başkasına benzeten bir varlık olarak bir başkasının yaratması lazım. Bir başkası tarafından yaratılan varlık zaten Tanrı olmaz. Tanrı eğer Tanrıysa başkası tarafından yaratılmamıştır. Onun için Tanrı'dır zaten. Biz niye Tanrı'ya yaratık demiyoruz? Çünkü e, yaratılmamış olduğundan dolayı yaratık demiyoruz. Ve Tanrı e, her türlü noksan sıfatlardan, her türlü noksan özelliklerden, eksik özelliklerden uzak olması lazım. Bu eksik özellikler arasında acıkmak, e, ne bileyim ölmek, e, ne bileyim öldürülmek, e, ne bileyim işte e, bir takım e, eziyetlere uğramak gibi özelliklerinde Tanrı'da bulunmamış olması gerekir. Çünkü eğer Tanrı'ysa ona kimse eziyet edemez. Tanrı'ysa onu kimse öldüremez. Tanrı'ysa kimse onu tıpkı yaratamayacağı gibi, hayat veremeyeceği gibi hayatını da sonlandıramaz. Şimdi bu noktada İsa Tanrı'nın oğluysa o zaman e, Tanrı'nın oğlu olma hasebiyle Tanrı olması lazım. İsa Tanrı'ysa nasıl oluyor da e, öldürülebiliyor? Nasıl oluyor da hayatına son verilebiliyor? Nasıl oluyor da acıkabiliyor? Nasıl oluyor da belli bir mekana sığabiliyor? Yani bütün bunları e, ne kadar açıklamaya çalışırsanız çalışın, bunu açıklayamazsınız. E, yanı sıra e, Tanrı'nın e, insanın günahından dolayı kendi oğlunu kurban etmesi tezi de çok e, mantıklı, çok tutarlı bir tez değil. Çünkü neden Tanrı başkasının işlediği bir suçtan dolayı kendi oğlunu kurban etsin ki? Neden? Yani bu tıpkı şuna benzer. Dışarıda bir çocuk benim camımı kırıyor, fakat ben kendi çocuğumu dövüyorum. Suçlu olan kendi çocuğum değil ki. Neden kendi çocuğumu e, döveyim? Neden kendi çocuğumu cezalandırayım? Eğer cezalandırılması gereken bir e, varlık varsa o suçu işleyendir. Çünkü suç şahsidir. Kimsenin suçunu bir başkası kaldıramaz. Bir başkası kimsenin suçunun bedelini ödeyemez. Hele Tanrı bunu yapmaz. Çünkü Tanrı mutlak adildir. Belki insanlar bunu yapar. Çünkü <coughs> insanlarda adaletsizlik sık görülen bir şeydir. Ama Tanrı eğer Tanrıysa kesinlikle adaletsizlik yapmaz. Adaletsizlik yapmadığından dolayı da başkalarının işlediği suçtan dolayı, örneğin Adem'le Havva'nın işlediği suçtan dolayı kendi oğlunu cezalandırmaz. Böyle bir şey zaten adaletsizlik olur. E, adaletsizlik olduğu gibi zaten e, suçu ortadan kaldırmaz. Yani asıl olan e, eğer bir suç işlenmişse, bir yanlışlık yapılmışsa bu yanlışlık, e, bu yanlışlığın bir daha yapılmamasını sağlamaktır. E sen kendi çocuğunu kurban ettikten sonra suç işlenmiyor mu? İşlenmeye devam ediyor. O zaman sen çocuğunu niye kurban ettin? Yani e, insan suç işliyor. Sen Tanrı olarak kendi evladını cezalandırıyorsun ama insan suç işlemeye devam ediyor. E neye yaradı sen kendi çocuğunu cezalandırman? Bütün bunlara baktığımız zaman Hristiyanlıktaki İsa'nın Tanrı'nın oğlu oluşu tezi çok tutarlı bir tez olarak gözükmüyor. Ee, yani nereden bakarsanız bakın İsa'nın öldürülmesi, İsa'nın hayat bulması, İsa'nın belli bir zaman ve mekan kategorisi içine girmesi, İsa'nın yorulması, İsa'nın acıkması, İsa'nın baskı görmesi, İsa'ya itiraz edilmesi gibi hususlar e, İsa'nın Tanrı olduğu tezini çürütüyor. İsa Tanrı değil, İsa Tanrı'nın oğlu da değil. İsa belki insanlık tarihinin gördüğü en iyi insanlardan biri. Ama Tanrı'nın oğlu değil. Tanrı da değil, Tanrı'nın oğlu da değil. Çünkü böyle bir şey olması durumunda Tanrı'nın Tanrı olma sıfatından o seviyeden, o düzeyden inmiş olması lazım. Tanrı Tanrılıktan çıkmış olması lazım. Çünkü İsa bir insan. İnsan da bir yaratık. Tanrı yaratılmaz. Tanrı öldürülmez. Tanrı'ya hayat verilmez. Tanrı'nın hayatı son bulmaz. Tanrı belli bir zaman ve mekan kategorisi içinde bulunmaz. Çünkü bütün bunlar hayat, ölüm, yaşam, efendim e, mekan, zaman, e, Tanrı'nın yarattığı şeylerdir. Tanrı kendi yarattıklarının karşısında aciz duruma düşmez. Ve e, insan denilen, Tanrı tarafından yaratıldığı düşünülen, inanılan bir varlığın işlediği suçtan dolayı da kendini kurban etmez.
Neden kurban ediyor ki? Yani şunu mu demek istiyor? Ben yanlış yaptım insanı yaratmaktan dolayı, bedelini kendim ödüyorum. Yani insan suç işlediği zaman suçlu Tanrı mı olmuş oluyor ki Tanrı kendi evladını veya bir Tanrı'yı e, cezalandırsın veya ona bedel ödetsin. İnsanlık cezalandırsın demeyelim. İnsanlık e, temize çıksın. Tanrı'nın ölmesiyle beraber. Bütün bunların anlamlı olmadığını görüyoruz. Muhtemelen Hristiyanlığa da sonradan sokulmuş, sonradan adapte edilmiş bir unsur olarak karşımızda bulunuyor. Bu konuya devam edeceğiz.